Arkadaşlar merhaba. Bugün de Kerimoğlu Zeybeği'ni yapacağız. Kerimoğlu Zeybeği'nin ders anlatımı videosunu çekeceğim bugün. Ders anlatımlı videoya geçmeden önce çok kısa bilgi vermek istiyorum Kerimoğlu hakkında. Kerimoğlu Zeybeği genelde Ege bölgesinin Muğla şehrinde yapılan bir zeybektir. Yakın illerde de fazlaca yapılan bir zeybektir. Aydın, Denizli gibi yerlerde de oynanan bir zeybektir. Peki Kerimoğlu ismi nereden geliyor? Şimdi Kerimoğlu yani bu bir aslında şahsiyet, yiğitliğiyle, mertliğiyle ve cesaretiyle tanınan bir şahsiyet. Bunun unutulmaması için, bu kişinin unutulmaması için onun adına düzenlenmiş ve derlenmiş bir zeybektir. Peki ne zaman düzenlenmiş derecek olursak arkadaşlar 1985 yılında derlenmiş ve düzenlenmiştir. Kaynak kişileri Ali Kara ve Lütfi Nalbantoğlu. Bunları derleyen ve düzenleyen kişi de Mehmet Ali Eren hocamız. Kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Kerimoğlu Zeybeği 9 vuruşlu bir oyundur arkadaşlar. 9 vuruşlu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde ben zaten sayacağım. Tek saydığımız zaman arkadaşlar 9, çift saydığımız zamanlarda 18 oluyor. Anlayabilmeniz için ders aralarında yani figürleri anlatırken çift zamanlı saymaya çalışacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye şeklinde devam edeceğiz. Yani çift sayacağım arkadaşlar. Dolayısıyla 18 olacak. Kafanız karışmasın. 9 vuruşlu bir oyundur. Hiç bilmeyen arkadaşlar için kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Kadir Miraç Demir. 18-19 yıldır halk danslarının içindeyim. 10 yıla yakındır da eğitmenlik yapıyorum. Zeybek, zeybek.kursu, zeybek.dansı şeklinde arkadaşlar ikisini yazarsanız da Instagram hesabımdan beni bulabilirsiniz. YouTube'da da Zeybek dansı olarak geçiyor. Farklı zeybeklerin ders anlatımlı videoları var. İzlemek isteyen arkadaşlar o videoları da izleyebilir. Bu videodan sonra arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Tavsiyeniz olursa, önereceğiniz şeyler olursa, memnun kalırsınız. Arkadaşlar bununla ilgili yorumları da altta yazabilirsiniz. Şimdi Kerimoğlu Zeybeği'nden bahsettik. Hangi bölgede oynandığından bahsettik. Bir kere arkadaşlar benim yaptığım koreografiyi ben Sümer Ezgi'nin müziğine göre bir koreografi yaptım. 2,5 dakika civarında. Ben buna göre yaptığım koreografiyi bir kere oynayacağım. Akış olarak hepsini göstereceğim figürlerin. Ondan sonra size de anlatmaya çalışacağım. Bunun içinde, yani bu müziğin içinde arkadaşlar 13 tane figür var. 13 tane figür var. Fakat farklı olarak da 10 tane figür var. Farklı 10 tane figür var. Peki 3 figür ne olacak diye soracak olursanız 10 figürün içinden 3 tanesinden arkadaşlar tekrarını yapıyorum. Toplam müziğe göre yaptığım için de müzik zaten 13 tane istiyor. Ben de 13 tane yapıyorum. Müziğin bir giriş kısmı var arkadaşlar. Ben o giriş kısmını figürü yapmıyorum. Bekliyorum. Havaya girme, yerden toprak alma, başka şeyler yapabilirsiniz. İkinci müzikle başladığım için 13 tane müzik sayıyorum. Toplamda 14 müzik diyoruz biz buna. Yani 13 figür var. 10 tane farklı figür anlatacağım arkadaşlar bugün size. Ama ilk önce akış videosunu izliyoruz. Ondan sonra da ders anlatımı video geçiyoruz.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim yaptığım koreografi bu şekilde. Farklı müziklerde farklı çeşitli koreografiler yapabilirsiniz. Bizim koreografimiz bu şekilde 2,5 dakika civarında bir koreografi yaptım. Şimdi ilk figürden başlayarak bunları anlatmaya çalışacağım. İlk figürümüz arkadaşlar. Zeybeğin ilk başta duruşundan başlamak istiyorum. Bacaklarım omuz genişliğinden biraz daha fazla açık. Ayaklarım düz, karşıya bakmıyor. Düz değil, hafif yanlara doğru açık. Burada dengemi sağlamam için. Kollarım yanda değil, şöyle kapalı değil, açık. Ve parmak uçlarım bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle kapatmıyorum ya da şöyle kalmıyor. Şöyle açık duruyor. Hafif açık duruyor parmaklarım gördüğünüz gibi. Vücudum dik ve karşıya doğru bakıyorum. Yani şöyle kambur durmuyorum. Şu değil, şu şekilde duruyorum. Postürüm bu şekilde olacak. Bu tabii ki ilk başta başlayacağım kısımla ilgili. Peki birinci figürüm nedir? Birinci figürü bir kere müzikle gösterip arkasından da sayıyla anlatıp ondan sonra detaylı anlatıma geçeceğim. Arkadaşlar şu bilgiyi vermek istiyorum. Bazen müziklerden telif hakkı yiyoruz. Yani şu an mesela ben müzik çalıyorum ama eğer ben müzikten telif hakkı yiyecek olursam yani müziği hani burada kapatmam gerekiyor. Dolayısıyla müzikte gösteremeyeceğim ama bazı noktalarda tabii ki gösterebileceğim. Hepsini yiyemiyoruz. Hepsinde gelmiyor engel ama bazı noktalarda gelebiliyor. Umarım burada gelmez ve siz de müzikle nasıl gösterdiğimi görmüş olursunuz. Arkadaşlar birinci figürüm bu şekilde. Şimdi bunu sayıyla anlatıp ondan sonra detaylı anlatıma geçeceğim. 1, 2. Burada dönmeye başladım. 3, 4. Bastım, çektim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sayıyla da bu şekilde. Şimdi detaylı anlatımına geçelim bunu.
İlk duruş pozisyonundan itibaren sol adımımı ortaya ve öne doğru basıyorum. Çok büyük bir adım değil. Şu kadar bir adım değil. Orta bir adım atıyorum. Basarken arkadaşlar iki dizimde kırık ve yerden yukarı doğru kalkıyorum. Kalkarken de sağ bacağımı kaldırıyorum. Şu şekilde sağ bacağımı kaldırıyorum. Arkada kalmıyor bu. Şöyle arkada kalmayacak. Bak şu şekilde tutacağım arkadaşlar. Önde de kalmıyor. Şöyle ve ayağım açık. Açık yani şöyle ayak bileğimden de tutmuyorum. Açık. Dengedeki dizimde kalıyorum. Kırık yani dengedeki dizim ve bacağımı şu şekilde açıyorum. Vücudum buradan hangi tarafa doğru yatık? Sola doğru yatması gerekiyor. Zaten yani diğer türlü beni çok zorlar. Ya bu tarafa değil de bu bacağımı kaldırdığım için ağırlık merkezini sol tarafa doğru kaydırmam gerekiyor. Yani şu. Şöyle olacak. Peki kollarım burada nasıl? Kollarımı önden, sağ kolum önden geliyor, solda arkadan geliyor ve şu hizada tutuyorum ilk başta. Şöyle şık nokta pozisyonlarında tutabilirim. Şu. Sol göğsümün üstüne sağ elimi alıyorum. Sol elimi de belime alıyorum. Yapışmıyor. İkisi de yapışık değil arkadaşlar. Açık. Şu şekilde ve başlarken de bir aşağı doğru, iki kolumu da aşağı doğru indirdim. Sağ bacağımı kaldırırken kollarımı da kaldırıyorum. Bu şekilde kollarım da düz bir şekilde, dirseklerden kırık değil, düz bir şekilde yukarı doğru kaldırıyorum. Oval tutabilirsiniz arkadaşlar. Hafif oval ama kırık olmayacak. Oval tutabilirsiniz. 1, 2. Bu şekilde devam edeceğim figürüme. Şimdi burada arkadaşlar şu çok önemli. Genelde karıştırılan bir nokta çünkü çok zor. Yani burada gerçekten dönüşler çok zor. Isınmadan bunları denemeyin. Isınmadan kesinlikle denemeyin bunları. Birazcık açma germe yapın. Egzersiz yapın. Isıtın. Ondan sonra deneyin. Çünkü sürekli dönme ve dizlerin üzerinde diz kırma var. Bunlar sizi fazlasıyla yorabilir, sakatlık çıkabilir. Dolayısıyla kesinlikle ısınıyorsunuz. Ondan sonra bunları deniyorsunuz. Sol ayağımı öne ve ortaya doğru bastım değil mi? Tabi basarken de iki dizimi kırdım ve yerden yükselmeye başladım. Şimdi burada 1, 2 karşıya mı diye soru geliyor. Yoksa 1, 2'de dönüşe başlıyor muyum? Arkadaşlar burada 1 ve 2'de dönüşe başlayabilirsiniz. Ama bu dönüş sayısından sayılmıyor. Yani 1 ve 2 figürün başlangıcı, 3 ve 4 2 dönüş yapıyorum. Yani toplam 3 dönüş değil de 2 dönüş olarak sayacağım yine. Eğer bunu karşı doğru yapacak olursam 1, 2, 3, 4. Burada da tam karşıya dönebilmem için 180-180 ayırmam gerekiyor. O da çok zorlayabilir arkadaşlar. Anlatırken de zorladı, fark ettiyseniz. Müzikle biraz daha rahat olabilir. Ama bizim tercihimiz arkadaşlar burada daha kolay da yapabilmeniz için ilk başta zaten hiç akışı kesmeden, yani enerjiyi kesmeden dönüşe başlamanız. 1, pardon şurada kollarımız 1, 3, 4. İki dönüş yapıyorum ve başladığım noktaya geliyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim burada da. Dengedeki ayağım sol ayağım. Sol ayağımın üstünde kalabilmem için aralarda bir kesiklik vermemem lazım. Yani nasıl akışa başlıyorum? Başladığım gibi akışa devam etmem lazım. Şimdi kesiklik verirsem, yani anlatırken ben bu şekilde anlatmaya çalışıyorum size. Çünkü yarım yarım kalıyor ve dolayısıyla dengede sağlayamayabiliyoruz. Yani sol ayağımızın üzerinde dengede kalmamız çok zor oluyor. O yüzden de yavaş, yani yavaş Kerimoğlu müziklerinde Kerimoğlu zeybeğini yapabilmek çok zor. Bu bilgiyi verdikten sonra bir kere daha figürü gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde. Şimdi dönüşü yaptım. Solu bastım ve dönüşe başladım. Kollarımı açtım. Bakışım burada nerede? Yerde. Şimdi başlarken karşıdaydım. Figürü bir yaptığım anda yere doğru eğildim. Bakışım da artık yerde. Vücudum da sol çapraza doğru yatıyor. Buradan 2. Tam dönebilmem lazım karşı tarafa doğru. 1, 2, 3, 4. Peki en önemli noktalardan bir tanesi burada. Ben dönüş yaparken nasıl yapmam gerekiyor? Dengemi sağlayamıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok kolay değil, zor. Ben de anlatırken çok zorlanıyorum. Hem ısınmadım, yani hemen çekmeye başladım videomu. Hem de anlatırken biraz daha yavaş anlattığım için dönüşlerim daha zor oluyor. Ama yapmanız gereken kural şu. Öbür videolarımda çok bahsettim bundan. Dengedeki ayağı hangisi? Sol. O zaman ben bunun üstüne döneceksem sürtünmeyi azaltmam lazım dönmek için. O zaman ne yapıyorum? Sol ayağımın parmak ucunda dönmeye çalışıyorum. Yani tabanda kalmıyorum da parmak ucuna dönüyorum. Dengedeki ayağımın üstünde dönmeye çalışıyorum ve parmak ucuna çıkıyorum. Sürtünmeyi azalttım. İkinci kural neydi? İtici bir kuvvetin gelmesi lazım. Burada nasıl geliyor peki İtici kuvvetim? İtici kuvvetim arkadaşlar aslında burada çok az geliyor. O da vücudumu sağ tarafa doğru alarak geliyor. Hangi bacağımla yapıyorum bunu? Sağ bacağımla yapıyorum. Biz genelde dönüşleri nasıl yapıyorduk? Bu taraftan döneceksem sağ bacağımla buraya doğru itiyordum. Eğer bu taraftan döneceksem sol bacağımla vücudumu itiyordum. Fakat burada arkaya doğru bir enerji uygulamam gerekiyor. O enerjiyi de hiç kesmeden, yani kesinti uğramadan akışı olarak yapabilmem gerekiyor. O yüzden çok zor zaten Kerimoğlu. Kaldırdım. Sağ bacağımla arkaya doğru kendimi itiyorum. Şununla iterken de vücutta da dönüyorum. Sol bacağımın diz etrafındaki kaslarla arkadaşlar itiyorum kendimi parmak ucunda. Bunu Isınmadan kesinlikle denemeyin. Diz bölgesindeki kaslara, yan bağlara, çapraz bağlara, menisküsünüz varsa onlara zarar verebilir. Isınmadan bunu arkadaşlar denemeyin. Bunu defalarca çalışmanız gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Evet, yani işte gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Gerçekten dengede kalmak çok kolay değil. Sağ bacağımı ittim. İkinci kuralım buydu. Üçüncü kuralım ile arkadaşlar ağırlığımı bir noktada toplamaya çalışıyorum. Yani dengemi sağlayabilmek için dönüşlerde ağırlığımı bir noktada toplamaya çalışıyorum. Buradaki ağırlık merkezim hangi ayağım? Sol ayağım. Zaten vücudumu işte burada sağ bacağımı kaldırdıktan sonra vücudumu karşıda ile sola yatırıyorum ki ağırlık merkezimi sağlayabileyim, değil mi? Bu da üçüncü kuralımız arkadaşlar. Yani vücudum hafif sola yatacak. Dördüncü kural neydi? Kollarımda dönüşe destek var. Kollarımda dönüşe destek var. Burada kollarımı nasıl dönüşe destek veriyorum? Düşmemem için kollarımı askıda bırakıyorum. Yani yukarıda kalıyor kollarım. Kollarımla beraber kendimi kaldırıyorum. Bakın. Ve ondan sonra askıda kalıyor kollarım. Dolayısıyla benim dönüşümde denge sağlıyor. Dördüncü kural da buydu arkadaşlar. Şimdi hepsini bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bitirdim. Dönüşüm bu. Bir de yerden yükseldim. Çektim. 3 karşıya, arkaya, yani size göre karşıya ve 4'te de bu tarafa doğru bitirmiş olacağım. Zor mu? Zor. Yapılamaz mı? Yapılabilir arkadaşlar. Kerimoğlu zor bir zeybek ama yapıldığı takdirde çok güzel bir zeybek. Şimdi devamına geçiyorum. Bunu yaptım. Burada sağ adımım yukarıda kaldı. Öne ya da yana bas, çek. Evet.